Şimdi niye bu önemli diyorum? Çünkü siz hakikati arayanları ortadan değersizleştirdiğinizde, aydınları, münevverleri değersizleştirdiğinizde, hakikati değersizleştirdiğinizde bu sefer ortada iyiyi savunacak ve bütün bu kapitalizmin bütün bu akımlarına, tüketimi körükleyen mekanizmalarına, bunun küresel sistemin ortaya çıkardığı şeye karşı duracak kimse kalmayacak. Ben bu anlamda ikinci çareyi seçkinleri çoğaltmak olarak görüyorum. Okuyanları, yazanları, düşünenleri, bir fikirde derinleşenleri, yani hakikati arayanları aslında. Bu çağ direnişin bence en önemli ikinci adımı da hakikati arayanları çoğaltmak ve aslında kültür endüstrisi dediğimiz şeye de böylece bir cevap oluşturmak.